Fırıldak Oyuncu'nun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Dediğim gibi e, o videoyu paylaşırsak duyarsınız. Mount Blade çekeceğim demiştim. Evet, şimdi Mount Blade çekiyoruz. Arkadaşlar eski karakterimi ben oluşturmuştum. E, Fırıldak Oyuncu diye. Bunu silelim hemen, karışmasın. Çünkü yeni bir karakter oluşturacağız beraber. Beraber başlayacağız hepsine. Bu arada size oyunu biraz özetleyeyim. Hani bilenler bilir Mount Blade ama bir mod var içinde. O Osmanlı modu. Eee onu anlatacağım oyun başladığımda. Şu an karakteri şey yapalım ya oluşturalım. Şu yukarıdaki yazıları siz okursunuz, ben okumayacağım. Durdurup okursunuz. Ee, yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştun. Baban kıdemli bir savaşçıydı. Ee, yukarıyı okumuyorum. Hani e, sesli olarak. Siz okursunuz durdurup. E, bir bozkır çocuğuyduk. E, bir demirciydik. Sevdiğim birinin kaybıydı. Atını kaldır, sür. E, oyunda geri dönüş olmasın diye kaydetmeden çıkmak e, yok işaretledim. Tamam. Oyunda ihtiyacımız olan şey çeviklik olacak. Bir de zeka olacak tabii ki seçtiğimiz e, şeylere göre, özelliklere göre. Okçuluğumuz iyi olsun ve tekerli kılıcımız iyi olsun. Diğer gönderli silahları falan ben fazla kullanmıyorum. Tabii ki onu kullan diye ısrar ederseniz onu da kullanırım. E, iknayı geliştireceğim biraz. Liderlik, ticaret, envanter yönetimi, bir de demir vücut. Karakterimiz fırıldak. Ee, nasıl diyeyim? Tamam. Devam edelim. Evet. Ee, sakalımız ee, kirli sakal gibi biraz. Şöyle olsun. Saçımız da şu tip iyi gibi ya. Bu tip daha evet. Ee, cildi biraz. Hmm, bu ne lan? Bu olmaz. Yok. İyi bu. Şöyle hafif kahverengi olsun. Sarışın bir insan olduk. Ee, buradaki krallıkları aldırmayayım. Ben isimlerini değiştirdim bunların. Göstereceğim oyunda. Devlet Ali Osmaniye'ye giden bir kervana katıldık. Hanına gittik. Falan işte. Burada ilk kapışmamızı yapacağız düşmanla. Ki burada gelen düşman zayıf bir düşman ama genelde biz de zayıfız şu. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, bir dakika. Şunları biraz azaltalım. Müzik olsun gene. Böyle az ses olsun. Ortalama zeka derecesiyle gelsinler. Evet.
Şu an ben hani müzikleri kıstım. Hem telif hakkı nedeniyle hem de benim sesimi bastırmasın diye müzikleri kıstım. Kılıcımızı kınına sokalım. Tüccarımıza konuşalım. Tabii ki ilk görev zamanları biraz para kazanmak için kabul edeceğim bunun verdiği görevi. Kardeşini daha saklamışlar. Onu kurtaracağız ilk başta tabii ki beş adam toplamamızı istiyor. Ben size ana menüye çıkınca şimdi anlatacağım. Ee, oyunda hile kullanmamaya çalışacağım. Büyük ihtimalle hile kullanmam. Çok zorlanırsak ve çok önemli yerlerde hile kullanırız. O zaman ben size söylerim nerede kullandığımı. Ee, normalde şu tarafları açalım. Yeni eklenen krallık Devlet-i Ali Osmaniye, Fatih Sultan Mehmet Han'ın e, ira, şey, idaresi altında bir krallık. Macar İmparatorluğu bildiğimiz Nord Krallığı, ben isimlerini değiştirdim. Krallarıyla birlikte Memlükler bildiğimiz Sarranit, Sultan Hakim'i değiştirmedim. Moğol İmparatorluğu bildiğiniz şey. Eee neydi o? Kergitanlı Timur Lenk yaptım bunun şeyini. Ee, Cengiz Han da olabilir ama Timur yaptım ben. Rus Çarlığı. Ee, neydi ya? Beyaz bir krallık vardı. Şu an ismi Raven, Raven şehri vardı başkenti. Ya e, unuttum. Rodop Krallığı, Vatikan Papa ikinci. Gregory'nin Gregory'nin şey altında, idaresi altında. Yeni eklenen tonlarca silah var oyuna. Arenaya girdik yanlışlıkla bu arada. Ee, pazar yerine git. Silah tüccarı göstereyim mesela size. Ağır kinjdal. Bunlar yeni şeyler fırlatıyor. Ağır aybalta. Bunlar olması lazımdı. Asker orağı hatırlayamıyorum. Sanırım eski oyunda yoktu. Ee, ustaşı ordu satırı vardı. Dengeli asker satırı da vardı. Zırhçılar. Müslüman kaskı yoktu. Solak başlığı yoktu. Sipahi yoktu. Yeniçeri şey yoktu. Zırhı. Bunlar yeni eklenen, yeni eklenmiş şeyler. E, atlar var bir de. E, bir de özel e, şeyler var. Eşyalar. Fatih'in oku, Fatih'in usta işi kılıç, usta işi efsanevi kılıç ve Fatih'in atı diye. Bunlar gerçekten oyunu e, şeyleri nasıl diyeyim? Oyunun güçlü silahları. Semot ile ilgili şeyleri önümüzde bize özgür kardeşler bilmem ne bilmem ne yetmiş akçe öder misin? Aa, öderiz mi? Şey yapmayız. Şu an kemankeşlerle saldırıya geçmek istemiyorum. Çünkü güçlü bir adam değiliz. I'ya basalım. yüz elli akçe paramız kalmış. Bu arada e, para birimi akçeden dinar oldu. Şey dinardan akçe oldu pardon. E, öyle herkese de para vermeyi düşünmüyorum şimdilik. beş adam olmuşuz. E, Priştine köyüne gidip asker alıp Konstantiniye, yani şimdiki adıyla İstanbul şe, şehri İstanbul olan yere gideceğiz. Hmm, şuradan asker alalım. Bir altı kişi, altı kişi iyiyiz şu an için. E, Konstantiniye <clears throat> özür diliyorum, şehrine gideceğiz. E, bu bölüm e, fazla uzun olmayacak dediğim gibi, e, demedim sanırım. Bu bölüm fazla uzun olmayacak.
Ne diyorsun? Bak daha fazla adam gerekli. Şu, şu an beş adamın var. Eğer çok az adamla saldırırsan haydutların kardeşimi kurtarayım derken de tutsak olursun diyor. Ee, Parga'ya gidelim. Filibe'ye gidelim ilk başta. Beş akçemiz haftalık şey oldu. Saldırmazlık paktı. Ve diplomasi modu var. Evet. <clears throat> Krallıklar arası. Biz şu an kaç kişiyiz? Göremiyorum, at geliyor. yedi kişiyiz. dokuz kişi olduk ki yeter. Yani dokuz kişi birkaç çapulcuya kadar yeteceğini düşünüyorum. Artık yok dersen. Heh, pekala, şimdi haydutların peşine düşeceğim. Ee, oyun F P S düşüşleri oldu. Bu arada arkadaşım Koray da LOL videosu çekecekti. Skype'den şimdi konuştuk. Hmm. Şu adamları ver bize. Şu an ilk savaşımızı yapacağız. Büyük ihtimalle evet. İlk savaşımız. Savaşın o kadar zor geçeceğini tahmin etmiyorum şimdiki. Ama bu savaştan sonra, e, şey, e, videonun süresine, e, kronometre ayarlamıyorum ben. Nedense hala kronometre ayarlamıyorum. Saat, yani videonun kaç dakika olduğunu tutamıyorum. O yüzden aklımda telefonuma kronometre uygulaması indireceğim onun için. Yani videolar artık belli bir süre içinde olacak. Bu video biraz kısa olmalı, olabilir. Çünkü şu an süreyi bilmiyorum. Mount Blade ve Walking Dead olacak. Bir de şey bölüm, o bölüm değil, oyunumuz olarak Walking Dead'i paylaşacağım. Şu şey değil ama, e, Survival Insect değil. Normal hani güzel olan oyunu, beş episode'luk oyun. E, büyük ihtimalle bilirsiniz, hani Lee vardı ana karakterimiz. E, Haydutların inini basmaya gidiyormuşuz. E, bu görevi de yapalım. Alıştırma görevini bitirelim. Şehre çıkmayalım, durun. Alıştırma görevlerini bitirelim. Acaba haydutun ini nerede şimdi? Şu sığınağını bul. Yalova yakınlarındaki haydutların sığınağını bul. Buldum bile. Rehinecilerin ini. F P S droplar. Yapmayın. Yani bu bilgisayar bu oyunu kasmaz. Bakın şu an eşek gibi oyunu kasıyor. Yani böyle kasma yok. bir F P S, iki F P S, bir F P S. on dört, on beş, yirmi, otuz tamam. Saldırın. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Hastayım günlerde. Öksürük, e, rahatsızlığım var.
Denk bile getiremedik. Adama yaklaşmadı bile. <clears throat> E, bu karakteri e, ne yapmayı planlıyorum ben? Devlet Ali Osmaniye'ye bey olarak katılmayı planlıyorum. Ondan sonra Maraşal olmayı planlıyorum devlette. Ya da büyük bir isyan başlatıp e, bir devletin başına geçmeyi planlıyorum. Bu tabii ki sizin yorumlarınıza kalmış bir şey olacak. E, siz ne isterseniz o şekilde devam edeceğim. Tüccar olarak da devam edebiliriz. Büyük bir hani e, kervanlar zinciri kurabiliriz. Bu size kalmış bir şey. Ama benim şeyim Devleti Ali Osmaniye Marşal olmak ve Avrupa'yı, Vatikan'ı, Moğol İmparatorluğu'nun Memlüklüleri ve en önce Rusları Osmanlı'nın önünde devirmek. Şu adam gelsin, kılıcımızı kınına sokalım. Teşekkürler beni kurtardın falan de filan de. Kendi hasta ruhlu amaçları yok oldu. Eşya havuzuna gir bakalım. Bunları aa, of keşke satsaydık ya. Para şeyimiz olurdu. Şöyle gidelim Konstantiniye şehrine. Han'a gidelim ve arkası şey e, söyleyelim. Şimdi şehrin içindeki halkı e, zulmeden şeyler var, neyler var, azaplar var falan. Tamam. La bunlara ha, tamam bunlara saldırmayalım, azaplar çünkü e, şeyli kadını öldürmüşler. Bayağı bir ölümümüz var şu an için. Gerçek söylüyorum, bayağı bir şu öldü. Yani çok kişi öldü o şeyde, şu savaşta. Şehirli olarak tabii ki. Hani bizim askerimiz değil ama gene de Osmanlı şehirlisi, üzülüyor insan. Adam ne günah vardı, şehir savunmak için öldü işte. Oyunun çoğu